Biz neyi kafaya takarsak netice alırız. Alıyoruz da Allah'ın izniyle. Terörde bu neticeyi aldık. Alıyoruz, almaya devam ediyoruz. Teşkilatlarımızın teknolojik donanımında, gelişmesinde, sıçramasında ciddi bir netice aldık, almaya devam ediyoruz. Uyuşturucuyla mücadelede netice aldık, almaya devam ediyoruz. Ortaya koyduğumuz hedeflere, koyduğumuz süreçler içerisinde oluşmak, ulaşmak için canhıraş bir mücadele ortaya koyuyoruz. Siz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Emniyetimizle jandarmanın birlikte gerçekleştirdiği ve çok başarılı sonuçlar ortaya koyduğu, özellikle terör örgütüne mensup olanların, teröristlerin aileleriyle yapılan görüşmelerdeki sonuçlarıyla ortaya çıkan ikna yönteminde sonuç aldık. Bu yıl iknada sayı iki yüz on oldu. Neye rağmen? Salgına rağmen, pandemiye rağmen. Ki iki üç ay bu konularda herhangi bir üç ay gelişmemiz olmamasına rağmen, çok açık söyleyeyim, çok başarılı bir yöntem olarak gelişiyor. Ve yine saydığım sayamadığım birçok meselede olumlu sonuçları devam ettiriyoruz. Bir hedefimiz var ve bu hedeflere hep birlikte hedef oluşturuyor. O hedeflere hep birlikte bir konsantrasyon içerisinde, bir motivasyon içerisinde, aynı zamanda da bir disiplin içerisinde gidiyoruz. Örneğin trafik kazalarını kafaya taktık. Odaklandık, tedbir aldık. Yollarımız iyi, araçlarımız iyi, standartlarımız iyi ve burada özellikle acil müdahale ekiplerimiz iyi. Yani sağlık açısından söylüyorum. iki bin on beşte yıllık yedi bin beş yüz otuz olan trafik kazalarındaki can kaybı sayısı iki bin on dokuzda beş bin dört yüz yetmiş üçe geriledi. iki bin on dokuz Kasım iki bin yirmi Kasım arasında kaza yeri ve hastane ölümlerinin toplamı, yani bir yıllık süreç içerisinde, ki bu yıl hedefimiz beş bin rakamı seviyesine gelebilmekti, dört bin dokuz yüz otuz seviyesinin altına indi. Bu da hep beraber ortaya koyduğumuz süreçler çerçevesinde gerçekleşti. Başta da söylediğim gibi uyuşturucu meselesini kafaya taktık. Can kaybı sayısı iki bin on yedide dokuz yüz kırk bire yükselmişti. Meselenin ciddiyetini kamuoyuyla paylaşmıştık. Hatta geçen gün erkeklere yaptığım bir ikaz yüzünden beni eleştiren yine aynı mahfiller o gün de suçlayıcı bir tepki vermişlerdi. Ama bugün ortaya koyduğumuz farkındalık, teşkilatlarımızın gerçekten özverili çalışmaları sayesinde Ve paydaş kuruluşlarımızın, özellikle Adalet Bakanlığımızın bu konuda ortaya koyduğu süreçler, yine önleyici hizmetler konusunda ve rehabilitasyon konusunda tüm bakanlıklarımızla ve kurumlarımızla ortak yaptığımız çalışmalar çerçevesinde Cumhuriyet tarihinin en büyük yakalama rekorlarını ve operasyonlarını gerçekleştirdik. Ve yıllık can kaybı sayısı da dokuz yüz kırk birden geçen yıl üç yüz kırk ikiye, bu yılda on aylık verilerle yüz kırk üçe düştü. Bizim neslimiz birçok şeyi bir arada gören, maalesef darbesinden teröre kadar, yoksulluğundan Avrupa'nın, Amerika'nın özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı kastederek parmak sallamasına kadar, ülkemize her türlü kültürel saldırı, ekonomik saldırı, her türlü saldırıya kadar, gecelik yüzde sekiz bin faizlere kadar gözleriyle yaşayan, gören, bir günde binlerce dükkanın kapandığı, bankalardan bir günde binlerce insanın işinden olduğu tarihsel süreci hep beraber gördük. Bizden sonraki nesil böyle bir şey görür mü bilmiyorum ama inşallah görmez. Bizim bu nesil olarak bir sorumluluğumuz var. Nesil olarak sorumluluğumuz şudur. Bizden sonraki nesle böyle bir yükü, böyle bir travmayı bırakmamaktır. İster buna bir kazanç nesli deyin, ister bir kayıp nesli. Tarif sizindir. Ama bizim bu nesil bunu başarmak ve gerçekleştirmek zorundadır. Şunu ifade edeyim. Bu ülke on yıl önce biz Doğu Akdeniz'de bir iddianın sahibi olabilir miyiz dediğimizde herkes burnunuzu buraya sokmazlar derdi. Bu çok okumuşumuzun da az okumuşumuzun da. Bu çok zenginimizin de yoksulumuzun da orta direğimizin de her birinin kendi adına temel değerlendirmesi olurdu. Sakın Amerika'ya laf söylemeyin diye evde bile gizli gizli değerlendirmeler yapıldığı dönemleri ben bilirim. Benim ailem siyasetten geliyor. Biz hep kavganın içinde olduk. Hep. Hiç kavgadan geri çekilmeyen bir yapı içerisinde olduk. Kulaklarım hep öyle büyüdü. Ama şunu söyleyeyim. Bugün Karabağ meselesi Azerbaycan için ne kadar kıymetdarsa bizim için de o kadar kıymetli aslında. Ama bugün önemli bir noktaya geldi. Bunu da hayal edemezdik. Biz aynı zamanda bir taraftan hep beraber biliyoruz. Kıbrıs'ta karşı karşıya kaldığımız süreç sadece bizim oradaki kardeşlerimiz olan Kıbrıs Türk halkının meselesi değil. Bütün dünyanın parmağı orada. Biz orada da iyi sonuçlar aldık. Bir büyüğüm vardı, Allah rahmet eylesin. Çok sözleri olmuştur. Dedi ki Ayasofya'nın açılması Türkiye'nin bağımsızlık fermanıdır. Yani elbet sıkıntı çeken bir nesliz. Ama ifade etmek gerekir, gerekir ki Allah bu zahmetin rahmetini de veriyor. Buna inanıyorum. Böyle kolay bir iş değildir. Bana deseler ki hayatındaki her şeyi bir tarafa bırakıp Ayasofya'nın açılmasını mı istersin? Belki buradaki bazıları için bir şey ifade etmeyebilir. Ama bizim anlayışımızda bizim için hiçbir şeyle anlatılamayacak kadar büyük ifadelerin karşılığıdır.
Biz on yıl önce bunların hiçbirisini hayal edemezdik. Biz on yıl önce Avaşin Basyan'da, Hakurk'ta, o bölgenin tamamında biz Suriye'nin içerisinde zulüm gören insanlara el uzatabileceğimizi hayal edemezdik. Şartelimizi indirmeye çalıştıkları günleri iyi hatırlayın. Avrupa'nın, Amerika'nın bizi tehdit ettiğini, bunu size pahalıya ödettirir denildiği günleri iyi hatırlayın. Bambaşka bir noktadayız. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Yani teknolojik gelişmelerimiz, diğerleri, bunu benden çok daha iyi biliyorsunuz. Ama benim ifade etmeye çalıştığım şu. Türkiye'nin istikameti yanlış bir istikamet değil. Eksiklerimiz olur. Eksikten yoksun bir tek Cenab-ı Allah var, hepimiz kuluz. Yani elbet eksiklerimiz olacak. Elbet bir takım doğru bildiğimiz ama sonucunun beklediğimiz gibi olmadığı meselelerle karşı karşıya kalacak. Ama şunu ifade etmek isterim. on yıl sonra bambaşka bir Türkiye görülecek, bugünden hayal etmediğimiz kadar. Ben bu istikameti görüyorum ve bunu burada Allah'a sığınırım bir güzelleme yapmaktan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın devrimci ruhuna borçluyuz. Ben beraber çalışıyorum. Ne derseniz deyin. Bugün eğer güvenlikle ilgili veya işlerimizle ilgili bir cesaretin sahibiysek ortaya koymuş olduğu felsefeye, ruha, anlayışa ve öngörüye, bütün bunlarla alakalı. Yoksa yani Türkiye'yi bu konuda bugüne kadar elli defa çırak çıkarırlardı.